Bir de utanmadan bana yalan söylüyor. Arkadaşlarımın doğum gününe gidiyorum diyor. Utanmadan bana yalan söyleyip Şengül'ün yanına gidiyor. İnanabiliyor musun ya buna?
Yani doğruyu söylese adamın başının etini yiyecektin, öyle düşün.
Yemeyeyim mi? Yiyeceğim tabii. Ne münasebet ya oraya gitmek.
Ya bak anneciğim, Allah aşkına bu konudan kavga çıkarma ne olursun. Bu böyle konuşulmuş, bitmiş gitmiş bir şey olsun, tamam mı? Hiç hırlama adama.
Hırlama. <laughs> Hırlayacak biri yok ki zaten ortada. Kimi hırlayacağım ben? Ya hadi bunu geçtim. Ya yani sen bugün niye hastanede kalıyorsun ya? Ha? Niye sabahlıyorsun? Hemşire misin sen ya?
Allah ne olur şu kadın artık iyileşsin lütfen.
Ne konuşuyorsun sen orada mır mır mır? Ne mırmırlıyorsun diyorum, ne?
Ne zaman bitecek acaba benim bu çilem ya? Acaba ne zaman bitecek senin bu dırdırın?
Dırdırım öyle mi? Dırdırım. Aşk olsun ya kızım sana, gerçekten aşk olsun. Böyle devam et, böyle devam.
Sen ne olur devam etme anne. Ne olursun sen devam etme ya. İki gündür Şengül aşağı, Orhan yukarı, hastane aşağı, hemşireler yukarı. Bunaldım. Bittim, bıktım ya artık. Ya her seferinde de sana aynı açıklamayı yapıyorum. Asla, asla dinlemiyorsun beni.
Hele neymiş bir daha tekrar et bakayım.
Kadın hamileyken zehirlendi. Hamileyken zehirlendi. Orhan amcanın bebeğine hamileyken zehirlendi. Yani yanında olması çok normal.
Sen ne zaman böyle benim karşımda durur oldun ya kızım? Niye sen benim böyle söylediklerime karşı çıkar oldun? Ya senin kim aklını karıştırıyor böyle? Ha?
Anne sen dalga mı geçiyorsun? Ya dalga mı geçiyorsun sen? Senin yüzünden insanlara rezil olduk, ayıp ettim ya.
Ne ayıbıymış o?
Ya sen benim eski montumu insanlara yeni diye nasıl kakalarsın ya? Ay hala inanamıyorum biliyor musun? Nasıl yaptın sen böyle bir şey? Ne kadar utandım sen biliyor musun?
Ay canım kızım ya, ne kadar incinmiş. Benim canım kızım incinmiş. İncinmiş. Bana bak Afra, kendine gel yoksa seni kendine getirmesini bilirim ben.
Sen bir zahmet burada kendi kendine söylen, tamam mı? Ben birazcık çıkacağım, hava alacağım.
Çık git ya, çık çık. Yemeğini de yedin, çık git. Çık git. Sokağa at kendini. Ben burada böyle yapayalnız otururum zaten. Öf ya, bıktım gerçekten.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.